Transferinde karar kıldık ve bütün bir buçuk ay, iki ay boyunca ona çalıştık. Bizim Kerem'i ikna etmemiz benim beş dakika oldu. beş dakika sürdü. Çünkü Kerem iyi bir Fenerbahçeli, karakterli bir oyuncu, çocukluk aşkı. Bana da hep söylüyor kendisi. Dolayısıyla e, Galatasaray'da oynarken iyi oyuncuydu. Benfica'da daha da iyi olmuş. Daha da iyi takıma haline gelmiş. Takımın yıldızı olmuş. Bütün takım onun üstüne kurulu. O yüzden biz bir yıldız transfer ettik. Fenerbahçe'mize geldi. Yerli oyuncu, yerli kontenjanında. O yüzden Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye çok faydalı olacak. Düşünün ki geçen sezon sordum kaç gol attın diye. yetmiş maç oynamış. kırk bir tane golü ve asisti var. Çok ciddi bir rakam. Yani her iki maçta bir şeyi var kendisinin. Dolayısıyla e, frikik atıyor, işte kanatta oynuyor, ne bileyim kafayla gol atıyor. Penaltısız bunların hepsini yapmış. Dolayısıyla winner bir oyuncu, karakterli bir oyuncu. Fenerbahçe çok faydalı olacak. Göreceksiniz. Konuştum kendisiyle de. Yarınki Trabzon maçında sabırsızlıkla bekliyor. Ayrıyeten son milli takımımızda son on maçının da sekiz golünü atmış kendisi. Dolayısıyla skorer bir oyuncu. Biz de böyle bir oyuncu arıyorduk. O yüzden camiamıza hayırlı olsun. Kerem'e inşallah bütün camia bağrına basacak. otuz beş milyon taraftarın da emaneti oldu şu an kendisi. Dolayısıyla Fenerbahçe'mize güzel işler yapacak. Biz inanıyoruz. İnşallah iyi şeyler olacak.